Gerçekten kazanacak mıyız, kazanmayacak mıyız? Bunun hakkında hiçbir fikrim yok. Çünkü Brawl Stars bir şeyler paylaştı ve bu paylaşımlardan sonra insanlar Brawl Stars'ın blöf yaptığını düşündü. Yani gerçekten de birazcık bize bu hediyeleri vereceğini düşündü ama aslında blöf yapmıyorlar arkadaşlar. Oyunda bir etkinlik var. Çoğu kişinin bu etkinlikten haberi var biliyorum fakat aslında o kadar da çok kişinin haberi yokmuş. Ve şimdi size bu etkinliği göstereceğim ve bu etkinlikten sonra bir sürü şeyleri de göstereceğim arkadaşlar. Bu arada bu kanalın bu videosuna like atmayı unutmayın. Gerçekten like istiyorum. Hani beğeni. Beğen geç kanka. Seni seviyorum. Brawl Talk'ta iki gün veya üç güne geliyormuş arkadaşlar. Ne zaman gelir onu da bilmiyorum. Brawl Talk'lara canlı yayında olacağız. İngilizce bir şekilde bütün belgeleri çevirerek Brawl Talk hakkında bütün bilgileri de bakacağız arkadaşlar. Onları da söyleyeyim yani. Brawl Talk şeyleri de gelecek. Ama onun için bu videoya like at da ben bir de bir motive olayım yani. Bu videoya like at. Her neyse şimdi oyuna geçelim. Bak şurada facecam de fullmüş. Şu facecam'i de küçülteyim. Facecam tamam tamam. Şu an facecam'i de küçülttüm. Şimdi bakın oyunda Brawl Stars bize bir tane bir şey paylaştı. Paylaştığı şey haberler kısmındaki şu gördüğünüz salak saçma şeylerle ilgili. Bu neden salak saçma? Bana göre bunun salak saçma olmasının en büyük nedeni bu. Burada ne yani? Zaten oylasan da alıyorsun, oylamasan da alıyorsun. Anlamadığım bir şey vardı. Fakat aslında alamıyormuşuz. Ve bu gerçekten şu an sallantıda arkadaşlar. Bunun sallantıda olduğunu söylemek istiyorum. Haberler kısmında oy ver kısmı var bakın arkadaşlar. Oy ver kısmında oy vermezseniz ne olur? Yani ne gelecek başımıza? Oy vermezsek ne olur? Tam olarak şurada oy verme olayı var. Oy vere basarak buradan ne kadar oy olduğunu, on beş milyon oya gelince iki tane hiperşarj alacağımızı biliyorsunuz. Ve bunu etkinliğin sanırım süresi dolmak üzere. Hatta dolmuş olabilir. Bakın yirmisinde doluyor. Şu an Türkiye'de ayın yirmisi, bu video sabah beşte çekiliyor Türkiye saatine göre. Ve şu an aslında bu süre doldu. Saat onda falan dolacağını tahmin ediyorum. Sabah onda bu süre dolacak. Ve şu an tam beş saat içerisinde bütün hesaplarınızdan verebiliyorsanız buraya oy verin. Oy verirseniz hiperşarj alacağız. Peki Brawl Stars bize bunun hakkında ne söyledi? Buna da bakalım. Blöf mü yapıyorlar yoksa gerçekten vermeyecekler mi bunu? Bunu merak ediyorum. Başaramayacağız gibi arkadaşlar. Gerçekten durum çok ciddi. Bu post yaklaşık bir gün önce paylaşıldı. Bir gün önce paylaşılmasının en büyük nedeni tam olarak bu postun paylaşıldığı zaman aslında birazcık bize zaman dilimi vardı. Ve bu post paylaşıldıktan sonra Brawl Stars dedi ki bir tane boya bir eş seçmemizi istedi. Mortis veya herhangi bir şey istiyor. Yani Melody ile beraber böyle güzel bir şey yapabilir. Date'e çıkabilir dedi. Onun altında on beş milyon oy olursa herkese iki tane hiper şarj vereceğiz demişlerdi. Bunu biliyorsunuz zaten on beş milyon oy olmaya çok yakın. Fakat onun altında da dedi ki bu oyunu eğer oy vermezseniz kimse başaramayacak. on iki milyon oyumuz var dedi. Topluluk bunu başaramayacak dedi. Ve sonra altında bir yazı geçti bakın. Arkadaşlarınızı çağırın, sevdiklerinizi çağırın, düşmanlarınızı bile çağırın. Babalarınızı, ebeveynlerinizi, annelerinizi, dedelerinizi, aklınıza gelecek bütün size bakan kişileri çağırın. Öğretmeninizi çağırın, esnafları bile çağırın, berberi bile çağırın. Ne bileyim herhangi birisini çağırın. Ve Roblox'tan arkadaşlarınızı çağırın. Gerekirse Roblox'tan bile gelsinler. Hip hopçılar gelsin, sonra rock'n'roll sanatçıları gelsin ve herkes buna oy versin dediler. İnsanlar bunun sahte olduğunu düşündü. Zaten Brawl Stars bize bu ödülleri gerçekten verecek diye düşündü. Ve şöyle bir şey oldu. Bu post paylaşıldıktan sonra bu oylama arkadaşlar, bakın şu an oylar on dört milyonda. Bu post on iki milyonda paylaşıldı. Direkt on üç buçuk milyona falan çıktı o gönderinden sonra. Fakat insanlar zaten biz bunu başaracağız dedi. Ve üstünden bir gün geçti. Bir gün geçtikten sonra insanlar Brawl Stars'ın blöf yapmadığını anladı. Şimdi size bir post daha göstereceğim. Yukarı doğru kaydırırsanız bakın arkadaşlar. Burada Brawl Stars on iki saat önce bir gönderi paylaştı. Ve paylaştığı gönderide arkadaşlar Ciddiyim dediler. Brawl Stars çok ciddi olduğunu söyledi. E, Ciddiyiz. Başaramayacağız. Lütfen oy verin. O sadece iki tane hiperşarjdan dört milyon oy uzaktayız dedi. Ve son bir gönderi daha paylaştı. on iki saat oldu buna. Ve gerçekten de biz bunu başaracak mıyız bilmiyorum. Bu videoda bunu başarmış olabiliriz. Başarmamış olabiliriz. Topluluk etkinliği ilk defa başarısız bir şeye uğramış olabilir. İnsanlar bunun altına tabii bir sürü yorum attı. Yani bir sürü kişi yorum attı. Ve burada birisi yorum atmış. Bak demiş ki, hatta bunu Türkçe'ye çevirelim. Bak Türkçe'ye çevirelim. Buradaki Türkçe'ye çevirince Brawl Stars kanalının kendisi hızlanmamız gerektiğini söylediğinde piştiğimizi biliyorsun. Yani piştiğimiz derken you are cooked, yani böyle hapı yuttuğumuz anlamında demiş. Hapı yuttuğumuzu tahmin etmişler. Yani Brawl Stars bile şey yapmış. Burada da diyor ki kardeşim çoğu sıradan oyuncu muhtemelen yeni sekmenin varlığından haberdar bile değil. Yani gerçekten çoğu oyuncu burada oy verildiğinin mantığında haberi bile yoktu büyük ihtimalle. Ve biz bunu başaramayacağız gibi gözüküyor. Başaramayacağız gibi arkadaşlar. Şimdi ikinci haberi de geçelim. Buradan oy vermeyi unutmayın. İkinci haberimiz aşamalı sezonu bitiyor. dört gün altı saat kaldı. Bugün ayın on dokuzu. Benim tahminime göre bu bittikten iki gün sonra gelecek. Daha doğrusu bu iki gün önce bir tane Brawl Talk gelecek. Brawl Talk'ta yirmi biri, yirmi ikisi, yirmisi yani bu videoyu paylaştığım gün Brawl Talk duyurusu yapılmış olabilir arkadaşlar. yirmi birinde geleceğini tahmin ediyorum Brawl Talk'un. Ve yirmi birinde Brawl Talk gelecek. Brawl Talk'ta iki tane yeni karakter tanıtılacak. Yeni aşamalı mod tanıtılacak. Yeni aşamalı modu biliyorsunuz zaten, bir sürü arkadaş bunun hakkında video çekti. Zaten Supercell partnerleri bunun hakkında video çekti. Ben de Supercell partneriyim ama onlar kadar şey değilim. Buradan sneak peek haberini paylaşırsam ben de paylaşmaya çalışacağım. Ve buradan görüyorsunuz bu aşamalı sezonun bitmesine yakın bir tane de Brawl Talk gelecek arkadaşlar. Ve çok az kaldı. Yarın bir gün Brawl Talk da gelecek. O yüzden canlı yayında olacağız. Ha aslında Brawl Stars şey demiş. Gidin oylayın diye bir şey çıkartmış. Normalde bu çıkmıyor arkadaşlar bakın. Normalde bu sekme çıkmıyor. Brawl Stars gidin oylayın diye direkt oyundan sizi buraya yönlendirebilen bir şey bile paylaşmış. Ve insanlar halen bunun varlığından haberdar değil. O yüzden bu videoyu çekiyorum. Buna basmadıysanız iki tane hiperşarj alamayacağız oğlum. Basın buna. iki tane hiperşarj alalım. Yani anlayamıyorum. Çok zor şeyler geliyor. Ha aynı zamanda Pro Pass diye bir şey geliyor arkadaşlar. Pro Pass'in fiyatı bin dolar olacakmış ve yok lan Pro Pass'in fiyatı bin lira olacak. bin dolar olmayacak tabii, yanlış anlamayın. Fakat iki bin otuzda bir şey daha gelebilir ve bunun fiyatına bir böbrek isteyebilirler yazmışlar. Garip bir şey. Evet, garip şeyler de olmuş burada. Oğlum harbiden çok pahalı lan. Sayın Brawl Stars, hani bin lira gerçekten Türkiye için pahalı bir fiyat. Gerçekten bunu biliyorsun değil mi? Ulan zaten asgari ücrete göre planlarsan bu gerçekten pahalı bak. Brawl Stars. Oyundaki şu yeni gelecek Pro Pass gerçekten çok pahalı. Hani gerçekten çok pahalı. Normal Brawl Stars'ın şu Brawl Pass'i o kadar pahalı değildi. Gene alınabilirdi ama Pro Pass gerçekten çok pahalı. Bunun için ileride çekiliş falan yapacağım. Tabii sen buna like atarsan bu çekilişlerden de haberdar olabilirsin. Like at, abone ol kanala. Oha adam Brawl Stars'taki bütün şeylerin gelebileceği hakkında bir site yapmış. Oha lan siteye bakalım. Çok güzel şeyler yapmış. Direkt şuradaki siteyi gördüm. Buradaki siteyi gördükten sonra şöyle bir site aktardı beni. Bunu da hatta siyah temada kullanalım siteyi ve burada şeyler diyor. Yeni gelecek güncellemede bildiğimiz bütün şeyler diyor. Adam burada aslında çok güzel bir site lan. Chosen yapmış bir de siteyi. Harika bir site yapmışlar burada. Oyunda yüzde yüz bir şekilde ranked şeyi gelecekmiş. Hiperşarj etkinliği gelecek diyorlar ama yüzde yetmiş şeyle gelecek diyorlar buna. Ve Pro Skin, Colt'a bir tane Pro Skin gelecekmiş arkadaşlar. Pro kostüm yani böyle Colt'un kostümünü yükseltebileceksiniz. Onu siz de biliyorsunuz. İki tane yeni karakter mutlaka geliyor. Altı tane yeni hiperşarj mutlaka geliyor demişler. Zaten Chester'a gelecek, Mandy'ye gelecek, yüzde elli buna gelir demişler. Boya gelir demişler. Boya demelerinin en büyük nedeni de haberler kısmında şurada Bo'nun olması arkadaşlar zaten. Bo'ya da bir tane hiperşarj geleceğini tahmin etmiş buradaki arkadaş. Ve burada demişler ki Supercell Make kostümleri artık gelecek diyorlar. Gelir mi gelmez mi bilmiyorum. Şu son etkinlik kostümleri gelecek arkadaşlar. Zaten oyuna aksesuar şeyi gelecek. Ha oyunda Favorite Brawlers diye bir şey gelecek. Bak bu ne biliyor musunuz? Bakın bu gerçekten çok önemli. Ben bunun birkaç tane videosunu çekmiştim. Oyuna eklenmesi gereken şeyler diye. Bakın burada gerçekten de bir sıkıntı var. Oyunda sizin favori karakterlerinizi ekleyecek bir yer gelecek. Mesela Shelly'yi çok mu seviyorsun? Şurada bir tane buton çıkacak. Altın şeyin altında bir tane buton çıkacak. Hiper şarjın üstünde bir tane buton çıkacak. Buna basacaksın. Shelly'yi favori karakterin olarak ekleyeceksin. Şurada da favori karakter diye bir şey seçim ekranı gelecek ve bu favori karakterini seçebileceksin. Direkt buna basarak Shelly'nin yani favori karakterlerin olduğu bir sekmeye gideceksin. Hızlı bir şekilde onu seçebileceksin diyor. Bu yüzde yüz gelecekmiş. Nereden biliyor bilmiyorum. Büyük ihtimalle gelecek zaten. Ve Karnaval Mandy kostümünün geleceğini tahmin etmiş. Brezilya karnavalı falan o tarz bir şey de olabilir arkadaşlar. Altında şey diyor bak, Ramazan bir teması gelebilir demişler. Ramazan teması gelmez. Ben Supercell'i tanıyorsam Supercell gerçekten de hani dünyanın en büyük ikinci dini İslam. İslam'la ilgili bir şeyi getirmiyor genel olarak. Ve burada gerçekten de adamı eleştiremem. Yani adamları eleştiremem ama bir eleştirebileceğim konular da olabilir. Yani o kadar şey var. Bir sürü şeyi getiriyorsun. Yani Paskalya Bayramı event'ı da gelmez büyük ihtimal. Yani şu yumurta event'ı da gelmez. Anca o Godzilla yumurtası da. Hiçbir dine özel bir şey geleceğini ben düşünmüyorum burada. Supercell herhangi bir dini de kayırmayacaktır. Orada yani Supercell hiçbir şeye özel bir şey getirmeyecek. Ne Ramazan gelecek ne de Paskalya Bayramı için bir şey gelecek. Öyle bir şey olmayacak. Ama kesinlikle ve kesinlikle bir Nisan şakası gelecektir arkadaşlar Supercell'den. Yeni takım spreyleri var. Foot e-Sports'un spreyi var. Sol tarafta da S K Gaming var. S K Gaming'den Foot'un şeyini görüyorsunuz. Ve bir tane de Brawl Talk spreyi var burada görüyorsunuz. Bir tane de Brawl Talk spreyi gelecek demişler bunlar. Ve burada da birazcık açıklamaları var aslında. Bunun neden gelmemesi hakkında birkaç açıklama var. Bunlar neden gelmeyebilir diye. Bunların gelmesinden büyük sebebi aslında bu hiper şarj olayının değişmesi arkadaşlar. Pro Pass'le alakalı bir şey. Burada neden gelebilir diye, neden gelmeyebilir diye bunları da açıklamış. Chester'la mister P garanti hiper şarjlar geliyor. Aynı zamanda bunlar topluluk etkinliğinde gösterildi diyor. Yani reklam şeylerde gösteriliyor. Oyunun reklamlarında gösteriliyor. Fakat Lola ve Bo'nun Meg'in hiper şarjı yüzde elli. Bunlar aslında onaylandı fakat bunlar her zaman gelebilecek veya gelebilecek diye bir şey yok. Gele, gelecek diye bir şey yok. Bunlar önceki şeylerde gösterildi diyor. Önceki Brawl Talk'larda gösterildi diyor. Bunların geleceği hakkında herhangi bir kesin bilgimiz yok. Ama bunların yani açıklamasını da bu şekilde yapmışlar. Ha evet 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 evet. Bak burada açıklaması yapılmış. Neden Ramazan bayramına özel bir şey gelmiyor? Ramazan her oyunda kutlanan bir şey. Gerçekten de her oyunda kutlanan bir şey. Ayın birinde başlayacakmış, Mart'ın birinde. Mart'ın yirmi dokuzuna kadar devam edecekmiş ve bir tane tema bekleyebiliriz demişler. Fakat altında da şey demiş. April Fools yani bir Nisan. Tamamen salaklık bayramı, bir Nisan şakası. iki bin yirmi dörtte küçük Baby Shark'la beraber gelmiş diyor. Baby Shark'la beraber biliyorsunuz oyunda Primo'nun bir tane kostümü geldi. Ve gerçekten de absürt bir kostümdü. Ondan da beraber absürt bir kostüm olan Kaka Spike gelmişti. Ve bu yılda buna benzer bir şey getirebilirlermiş. Ve burada da şey diyor, bakın başka bir şey daha diyor. Oyunda Paskalya bayramı her yıl kutlanıyor diyor ve her yıl kutlandığı için Brawl Stars bunun hakkında bir şey getirebilir diyor. Fakat Getirebilir mi getirmez mi bilmiyorum. Bu konu hakkında pek bir fikrim yok. Bunlar hakkında yorumlar yapılmış. Ha bunlar kesin bu arada. Bunlar gerçekten kesin. Bunlar zaten partner e-spor takımları. Falan S G Gaming partner. O yüzden bunlara mutlaka bir şey getirecekler. O yüzden o kesin. Ben bunu bilmiyorum. Bu neymiş mesela? Ha bak, Brawl Talk Spray'nin zero fee olmasının anlamı ne demek mesela? Ha oyuna böyle bir şey eklenmiş diyor fakat bu daha şey, şey yapılmamış diyor. Ekranda paylaşılmamış diyor. Burada bir tane parşömen görüyorsunuz. Ve bu parşömenin ne anlama geldiğini bilmiyorum. Umarım bunlar benim Supercell şeyimi, partnerliğimi risk atacak şeyler değildir. Çünkü burada çok fazla haber var gerçekten. Oha, karakterlerin yaşını görebildiğiniz bir yer paylaşılmış. Gerçekten ben bunu ilk defa gördüm. Bunu da burada ilk defa görüyorum. Çocukların yaşını, çocuk karakterleri görüyorsunuz. Böyle ergen karakterleri görüyorsunuz. Bilinmeyen karakterleri görüyorsunuz. Gerçekten de on sekiz yaş, bir on sekiz yaşın üstünde miymiş? Ciddili bir on sekiz yaşın üstünde mi? Burada çoğu karakterin yaşlarını görüyorsunuz. Altı üstü yani. Bunlar tamamen tahmin arkadaşlar. Fakat zaten Leon'dan Nita'nın çocuk olduğunu biliyoruz. Brawl Stars'ın son paylaşılan, daha doğrusu son paylaşılan değil, dört sene önce paylaşıldığı bu şeylerde yani Star Park şeyinde orada görmüştük. Orada ben Ole'nin çocuk olduğunu da biliyordum zaten. O da yeni gelmiş bir karakter. Burada garanti karakterlerimiz var. Ergen karakterlerimiz var. Bu aslında güzel bir siteymiş ya. Bu siteyi bulmak isteyen varsa ben bunu açıklama kısmına bırakacağım arkadaşlar. Siteyi oradan bakabilirsiniz. Gerçekten güzel yapılmış bir site. Burada bütün karakterleri görebiliyorsunuz. Burada zaten insan olmayan şeyler de var. Aslında burada ben Mico'nun yaşını merak etmiştim ama Miko zaten büyük bir karakter. İnsan olsa da olmasa da. Burada bunu koymuşlar aslında. İnsan olduğu belirlenen bir yere koymuşlar bunu. Oğlum bayağı güzel bir siteymiş. Eski ve yeni karakterleri de gösteriyor. Eski karakterin ikonlarını gösteriyor. Yeni karakterin ikonlarını gösteriyor. Ve bayağı güzel yapılmış. Eski karakter, yeni karakter tarzı bu şekilde Jessie, yeni Jessie, eski Brock, yeni Brock'u görebilirsiniz. Bunlar zaten bildiğiniz gibi remodel alan karakterler. Bayağı güzel yapılmış. Buradan bu siteyi yapanları tebrik ederim. Harbiden çok sağlam site yapmışlar. Ve burada bu siteden beraber öz, ücretsiz ödüllerinizi alabileceğiniz şeyler diyor. Burada e-sporların tahminleri falan paylaşılmış. Ve burada da biraz önce gösterdiğim şeyler paylaşılmış. Burayı kesinlikle tavsiye ederim arkadaşlar. Zaten açıklama kısmına bırakacağım dediğim gibi. Her neyse ben videoyu bitireyim. Hatta şuradan facecam'i tam ekran yapalım. Kendinize iyi bakın. Umarım güzel video olmuştur. Ben çok seviyorum sizi. Harbiden çok seviyorum. Buradan bütün sevdiklerime selam. Bütün herkese selam. Sevenlere, like atanlara, sizleri çok seviyorum. Bu videoyu umarım kalp atmaya çalışacağım. Videonun sonunda buraya kadar kadar buraya kadar izleyen birisi varsa saçma sapan bir şey söyleyelim. Mesela ne söyleyelim abi? Sprite. Yani bildiğin Sprite. İç enerji şeyi şu. Şu enerji şeyi değil lan, bildiğin gazoz şu. Şunun adını yazın yorumlara. Sprite, gizli kelime Sprite falan yazarsınız. Kendinize iyi bakın. Seni çok seviyorum. Özellikle seni gerçekten adını bilmiyorum. Umarım seninle bir gün tanışacağız. Yorumlara yazarsın. Kendine iyi bak. Hoşça kal. Görüşürüz. Bay bay.